Merhabalar, Doğadan Lezzete YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kayısı kompostosu tarifimi paylaşacağım. Zamanı geçmek üzere, bakın bu şekilde bayağı bir olgun kayısılarım. Bunların çekirdeklerini ayırıp kavanozlarımıza dolduracağız öncelikle. Reçelde yıldız tornavida yardımıyla çıkartmıştım çekirdeklerini. Bunda gerek yok. Zaten bunu meyve suyu haline getirirken blenderdan geçireceğim. O yüzden bu şekilde çekirdeklerini bölerek çıkartıyorum. Kavanozlarımıza bu şekilde dolduracağız. Çok faydalı kayısı arkadaşlar. Özellikle bağırsak tembelliği olan arkadaşlarımın mutlaka yapmasını tavsiye ediyorum. Gerçekten mükemmel faydalı. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi esirgemeyin. Bugün kazan kaynatmayacağım. Biraz tembelliğim üzerimde olduğu için. Hem zaten kayısılarım da çok fazla değil. Ocakta hemen kaynar su ekleyeceğim kavanozlarımın içine, kayısılarımın üzerine. Öncelikle bir kaşık şeker atıp kaynar su ekleyeceğim. Yine tencereme de kavanozları dizdikten sonra kaynar su dolduracağım arkadaşlar. O yüzden daha çabuk kaynayacak. Çünkü kazanı indir, kazan altına odun at, yak derken bayağı bir gerçekten yorucu oluyor. Daha lezzetli oluyor ama bunlar az olduğu için bu şekilde yapmayı tercih ettim. Bu şekilde yeterli olacak.
Evet, üç kilo kayısım yedi adet kavanoza girdi. Bu şekilde çekirdeklerini de atmıyoruz arkadaşlar. Bunları yıkayacağım. Bir gazete kağıdına serip kurutacağım. O şekilde kışın isterseniz e, çerez yerine yiyebilirsiniz. Gerçekten bazen çok lezzetli oluyor işleri. Bazılarının acı çıkabiliyor. Bir de ben çekirdekleri kesinlikle atmıyorum bu sene. Ya saksılara dikiyorum ya da götürüp bunları bahçeme ekeceğim arkadaşlar. Gerçekten fidan çekirdeğinden de yetişen kayısı çok güzel oluyor. Kapımızın önünde var bir tane. Kayınvalidem çekirdeğinden dikmişti. Çok güzel meyve veriyor. Reçellik minik minik meyveler oluyor. Siz de bu şekilde bunları atmayarak, çöpe atmayarak doğaya bir ağaç, bir meyve ağacı kazandırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar üzerine birer kaşık şeker koyacağım. Şimdi üzerine kaynar su ekleyeceğim. Evet, üzerine kaynar sularımı da ekledim. Soğuk su da koyabilirsiniz ama daha çabuk kaynasın istiyorum ben. Kısa sürede olsun istiyorum. Şimdi kapaklarını kapatabiliriz. Bayağı bir sıcak. Şöyle tutayım. Biraz düzgün olmadı.
Evet, böyle büyük bir tencereme arkadaşlar mutfakta kullandığım mutfak havlularımdan, kesinlikle temizlik için kullanmıyorum bunları. Sadece bu şekilde yemek yaparken, reçel yaparken kullandığım havlular. Kavanozlarımı bu şekilde diziyorum. Havluyu koymamın amacı ise ısının geldiği yerlerde çatlama olmaması için bu şekilde havlu koyuyorum. Kazan kaynatırken de o şekilde yapıyorum. Şimdi üzerini geçene kadar kaynar su dolduracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, üzerini geçene kadar su doldurdum bu şekilde. Bir, bir buçuk saat sonra altını kapatacağım. Konservelerim hazır olmuş olacak. Evet, konservelerim bir buçuk iki saate yakın kaynadılar. Biraz dinlendirdim. Şimdi elime alabileceğim sıcaklıkta sofra örtüsünün üzerine ters çevirerek bir gece dinlendireceğim bu şekilde. Evet, kayısı kompostolarım bir gece dinlendi. Gayet güzel vakumlanmışlar. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Bütün bütün duruyor. Ben bunları kullanacağım zaman blenderdan geçirip arzuya göre şeker ekleyip sulandırarak yaklaşık üç litre kadar meyve suyu oluşuyor bu şekilde. Yemekleri yanına meyve suyu gibi tüketiyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Evinizden sağlık, huzur, bereket hiç eksik olmasın inşallah. Hoşça kalın.